Öğretmen benim.
Parayı verirsen diyor ben kimliğini kardeşim diyor.
Ay şunu bakayım.
Doğru söylüyor. Onun da bir hizmeti var ve avukatlar da hani böyle canı bunu
Yok hizmet. Ha şöyle.
Yerime de geçeyim.
yaparken sizin hakkınızı savunuyor ama bunun bir bedeli var.
Öğretmen yerime geçmiş.
Savunmamda değil.
Ha.
Karşı taraf kazandı ya hani onun çocuğu olmadığı ortaya çıktı ya.
Bismillah.
Evet.
Ben babalık testi çıkarttım. Hani davası açtım ben karşı tarafta.
Ha.
Onun çocuğu olmadığı ortaya çıktı.
Merhaba.
Adam kazandı ister istemez.
Benim adım Musa.
Adamın da avukatı kazandı. Benden para talep ediyorlar.
Hadi görüşürüz.
Ben parayı mı vereyim? Uğur ise kimliği mi çıkartayım? Çocukla ilgileneyim.
Uğur nerede?
Uğur da keyif çatıyor bu arada.
Uğur nerede? Peki Uğur bu arada çocukla ilgili hiçbir şey uğraşmazken siz Emel'le birbirinize zarar veren iki
Telefon
Evet.
kadınsınız.
Hah, beni ona düşürüyor, o da bana düşürüyor.
Dur bir şey yapalım.
Emel'e gidiyor diyor ki Hazal böyle böyle yaptı diyor.
Bismillah. Dur.
Bana geliyor Emel böyle böyle yaptı diyor. En sonunda ben dedim ki yok sen bizi birbirine düşürüyorsun sen çakalsın dedim.
Bantır bantır.
Öyle olmaz.
Peki ya cezaevine girseydi ikinizden biri?
Ya işte onu söylüyorum ben.
Ya da ikiniz de.
Adamın umurunda olmaz ki.
Geldi zaten hapis cezası.
Evet.
Araya döndü şu anda cebinde.
Araya dönüştü. Ve şu an gene beni
Oha lan telefon nasıl geçti o? Hasan'ın kocaman şeyini. Neyse bir şey olmaz.
çıksın her şey ben Türk bayrağının altında yaşayan bir vatandaşım.
Bunu sorgulayacak olan kişi burada kimden nasıl dünyaya geleceğini de hesaplıyor olması lazım. Uğur Aydemir'in söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Adam çok tehlikeliymiş, çok tehlikeli.
Bu kişi şu anda nerede?
Şeyde Antalya'da keyif çatıyor valla. O mekan senin, o mekan benim, o kadın benim, o kadın benim diye gezip tozuyor.
Çattır çattır.
Maalesef.
Çattır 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 çattır.
Adam hakkımı da vermiyor kardeşim. Benim 7 yıllık hakkımı ver.
Hadi görüşürüz.
Benim çocuğumun hakkını ver. Çocuk bana demiyorsun ya hani al bak al bak diyorsun ya.
Ne görüşürüz?
Tamam hakkını ver. Başım gözüm mesela çocuğuma bakayım ben atmam.
Merhaba. Benim adım.
Ben evladımı atmam. Vermiyor hakkımı
İnsan gibi benim evime aldım onu.
Ne?
Bıçaklı saldırıdan sonra komşumla beraber.
Ne ona geliyor ne buna geliyor.
Kaç gün kaldınız beraber?
Dedim hakkını. Yok yok. Bir 3-5 saat. Çantasını kontrol ettim, evime aldım. Kimse almaz. O kadar benim üstüme.
Size ışınlıyorum.
Dedim ki Ali.